Naif insanlardı bizim nesil. Kitap ayracı nedir bilmezdik mesela. Güller kurutup kuru gülleri koyardık kaldığımız sayfaya. Bitince kıyamazdık atmaya. Ne kitabı ne kuru gülümüzü. Defterlerimizi bile süslerdik yukarıdan aşağıya. Renk renk kuru boyalarla. Tıpkı yüreğimiz gibi. Güzel bir nesildik. Yere düşen ekmeği bile öper alnımıza koyar. Ondan sonra duvar bulur koyardık. Kuşlar yesin, ayak basmasın diye. Güzel çocuklardık biz. Utanç nedir bilirdik. Pişkinlik yapanın adı çıkardı arsıza. Saçımız, giyim kuşamımızda bile bir tertip, bir düzen vardı. Güzel çocuklardık biz. Aklımız gök kuşağı gibi renkli, yüreklerimiz lekesiz. Yaşayışımız, hayata, insanlara bakışımız güzeldi. Güzel bir nesilden kötü bir düzene denk gelmiş, üzgün bir nesiliz şimdi biz. Ahraz söylemiş.